Milletimizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biraz önce Meclis Başkanlığımıza arz etmiş olduğumuz 10 farklı kanunda değişiklik veya düzenleme içeren yürürlük ve yürütme maddeleriyle birlikte toplamda 30 maddeden oluşan ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun teklifimizde bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair teklifimiz şu anda Meclis Başkanlığımıza arz etmiş bulunuyoruz. Tabii Adalet Komisyonu Başkanlığımıza havale edilecek. Yarın cumartesi önümüzdeki günlerde inşallah komisyon çalışmalarının planlaması biraz sonra arkadaşlarımız, milletvekillerimiz tarafından, Adalet Komisyonu Başkanımız tarafından gerçekleştirilecek. Tabii burada hazırlığı, bu kanun teklifimizin hazırlığında Adalet Komisyonu Başkan Vekilimiz, Samsun Milletvekilimiz Orhan Kırcalı Bey, yine Uşak Milletvekilimiz, Adalet Komisyonu üyemiz Fahrettin Tuğrul Bey ve yine Kastamonu Milletvekilimiz Halil Ulagay Bey ile de ciddi mesailer burada harcandı. Ben hasreten kendilerine çok teşekkür ediyorum bu emekler için. Yine tabii imza sahibi diğer Adalet Komisyonu, Anayasa Komisyonu ve diğer milletvekillerimiz, hukukçu milletvekillerimiz de bu süreçte ciddi katkılar sağladılar. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bilindiği üzere AK Parti olarak 2002'den bu yana reform niteliğinde birçok önemli düzenlemeyi hayata geçirdik. Her konuda gerek aksayan yönlerin iyileştirilmesi, gerekse de sistemin daha hızlı, etkin, sonuç verici çalıştırılabilmesi amacıyla da birçok kanun teklifimizi hayata geçirmiştik. Bu kapsamda da ceza ve güvenlik tedbirlerinin infazı hakkında kanun ile bazı kanunlardaki değişiklik teklifimizi de bugün itibariyle 10. yargı paketi şekliyle beraber sunmuş bulunuyoruz. Katılımcı bir anlayışla uygulayıcı hakim ve özellikle uygulamada bulunan, yerelde görev yapan hakim ve savcılarımızın, baro temsilcilerinin, akademisyenlerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcileriyle birçok paydaşımızla beraber uzun zamandır çalışmalar yürütüyoruz. Tabii 23 Ocak 2025 tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından açıklanan 4. Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde de Türkiye yüzyılı, adaletin yüzyılı hedefi doğrultusunda hukukun üstünlüğünü esas alan, gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi anlayışıyla da önümüzdeki günlerde bu kanun teklifimiz bir başlangıç devam edeceğiz. Özellikle Adalet Bakanımız Sayın Yılmaz Tunç Bey'e, bakan yardımcılarımıza ve buradaki genel müdürlerimize hasreten ben teşekkür ediyorum. Her bir başlıkta metinler halinde bir havuzda toplanmak suretiyle birçok madde değişikliğini şu anda devam ettiriyoruz. Önümüzdeki günlerde de inşallah onlardan oluşacak farklı paketleri de yine gündemde sizlerle paylaşacağız. Önceki reform belgelerinin devamı ve tamamlayıcısı durumunda olan 2025-2029 dönemini kapsayan 5 amaç, 45 hedef ve 264 faaliyetin yer aldığı yeni reform strateji belgesiyle yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığının daha da güçlendirilmesi, hukuki güvenliğin kuvvetlendirilmesi, yargılamaların makul sürede tamamlanması, çözüm merkezli ve öngörülebilir bir adalet sisteminin oluşturulması, yargılama usullerinin sadeleştirilerek verimliliğinin artırılması, yargıya ilişkin güven ve memnuniyeti yükseltilmesi, onarıcı ve telafi edici adalet uygulamalarının yaygınlaştırılması, ceza adalet sisteminin etkinlik ve caydırıcılığının tahkim edilmesi de yine kanun tekliflerimizde hedeflenmişti. <clears throat> Dördüncü Yargı Reform Strateji Belgesi esas alınarak hazırlanan bu kanun teklifiyle doğrudan insan hayatına dokunan düzenlemelerin yanında suç ve ceza adaletinin sağlanmasıyla beraber özellikle mahkum ıslahı noktasında iyi hal durumunun güçlendirilmesi ve mahkumun cezaevi koşulları içerisindeki disiplin kurallarına, oradaki mesleki eğitimlere uyumu ve koşullu salıverilme hükümleri kapsamı içerisinde idari ve gözlem kurulları kapsamındaki olumlu süreci de biz burada desteklemek istiyoruz. Bu kapsam içerisinde biz neler yaptık? Maddeleri burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Teklifimizde 9 farklı kanunda değişiklik veya düzenleme getiriyoruz. Toplam 30 maddeden oluşuyor yürütme ve yürürlük maddesiyle beraber. Özellikle infaz adaletinin sağlanması hususu başta olmak üzere suç işlenmesinin önlenmesi, caydırıcılığın sağlanması, şiddet suçları ve trafik düzenini bozan eylemlerle daha etkin mücadele edilmesi ve toplumumuzun, kişilerin trafikteki can ve mal güvenliğinin sağlanması ile toplumsal huzurunda güçlendirilmesini amaç ediniyoruz. Peki neler var? Öncelikli olarak maddelerimizin birinde hükümlerin bir yıllık denetimli serbestlikten faydalanabilmesi için koşullu salıverilme tarihine kadar ceza infaz kurumunda geçirilmesi gereken sürenin en az 10'da birini mutlaka ceza infaz kurumunda geçirilmesi sağlamak istiyoruz. Düzenleme ile hükümlerin aldıklarıyla ceza ile orantılı olarak belirli bir süre ceza infaz kurumunda geçirmeleri sağlanarak cezanın etkinliğini daha da artırmayı hedefliyoruz. Burada bir yıllık maktu denetimli serbestlik süresi bakımından da bir değişiklik öngörmüyoruz. Bu devam ediyor. Bununla birlikte cezası az olan kamuoyunda vatandaşlarımız nezdinde yatarı olmayan şeklinde ifade edilen durumlarda da özellikle toplumsal suçlarda infial uyandıran 2 yılın altındaki cezalara da 1 yıllık denetimli serbestlik dönemi içerisindeki dönemin 5 günden aşağı olmamak üzere onda birinin de ceza infaz kurumunda geçirilmesini burada öngörüyoruz. Cezanın ıslah ve önleyici amacını da burada sağlamak istiyoruz. Diğer bir maddede ikinci kez mükerrirlerin koşullu salıverilmeden faydalanabilmesine de imkan getiriyoruz. Teklifimizle yine ihal durumunun ve koşullu salıverilme şartlarının güçlendirilmesi ve uygulama etkinliğinin de artırılmasını arzu ediyoruz. Teklifimizle haklarında ikinci defa tekerrür hükümlerinin uygulanmasına karar verilen hükümlerin dış dünyaya uyum sağlamaları ve rehabilite edilerek yeniden suç işlemelerinin önüne geçilmesi amacıyla 4'te 3'lük koşullu salıverilme şartları içerisinde 4'te 3'lük 3/4'ün iyi halli olarak infaz edipleri durumunda koşullu salıverilme hükümlerinden faydalanmasını burada öneriyoruz. Toplamda bu kapsam içerisinde şu anda cezaevlerimizde 19.800 civarında da bir mahkumun bulunduğunu da ifade etmek isterim. Özel infaz usullerinin kapsamı da genişletiyoruz değerli arkadaşlar. Teklifimizde çocukların ve kadınların lehine olacak şekilde penoloji yani iyileştirme bilimine uygun olarak özel infaz usullerinde kapsamını burada genişletiyoruz. Özellikle hafta sonu veya geceleyin infaz usulünün kapsamını kasten işlenen suçlarda 1 yıl 6 aydan 3 yıla çıkarıyoruz. Taksirle öldürme suçu hariç taksirle işlenen suçlarda da bu süreyi 3 yıldan 5 yıla çıkarıyoruz. Diğer yandan konutta infaz usulünün kapsamında genişletiyoruz. Kadın, çocuk veya 65 yaşını bitirmiş kişiler bakımından bu süreyi 1 yıldan 3 yıla çıkarıyoruz. 70 yaşını bitirmiş kişiler bakımından 2 yıldan 4 yıla çıkarıyoruz. 75 yaşını bitirmiş kişiler bakımından 4 yıldan 5 yıla çıkarıyoruz. Ayrıca 80 yaşını bitirmiş kişiler bakımından 6 yıl hapis cezasının konutta infazına karar verilebilmesine imkan tanıyoruz. Yine hastalık ve engellilik nedeniyle ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası hariç olmak üzere diğer hapis cezalarında adli tıp kurumu raporuna göre cezaevi koşullarında bakımını tek başına sürdüremeyecek olan mahkumlarla ilgili de Daha insani koşullarda sağlık ve tedavi süreçlerinin olumlu yürütülmesi için konutta infaz şartlarını da getiriyoruz. Doğum nedeniyle 3 yıl yerine 5 yıl hapis cezasının konutta infazına karar verilmesi imkanını da burada teklifimizde yer vermiş oluyoruz. Yine çocuk kapalı ceza infaz kurumları ile eğitim evlerine yönelik düzenlemeleri de burada hayata geçiriyoruz. Teklifimizle çocuk hükümlerin cezalarının infazına çocuk eğitim evleri yerine çocuk kapalı infaz kurumlarında başlanması, iyi halli olan çocukların cezaevi, idari ve gözlem kurullarının olumlu raporu neticesinde eğitim evlerine gönderilmesini de burada amaçlıyoruz. Özellikle son dönemlerde büyük şehirlerimizde farklı öldürme olaylarına karışan küçük yaştaki çocuklarımızın daha da korunaklı ve belli bir uygulama içerisinde hem bir daha suça karışmama, bir daha suç işlememe noktasında gerek cezaevi koşulları içerisinde gerekse de eğitim evleri içerisinde çok daha farklı eğitim modellemeleriyle beraber bu konuyu da genişletmiş oluyoruz. Evet, değerli basın mensupları, teklifimizin yine bazı maddelerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kişilerin can ve mal güvenliğinin sağlanması amacıyla bazı suçların cezalarının artırılması ve usullarının da yeniden düzenlenmesini burada önerdik. Böylelikle suç ve ceza adaletinin sağlanması, kamu düzeni ve toplum nezdinde cezasızlık algısının da bir nebze olsun düzeltilmesini burada amaçlamış bulunuyoruz. Bu kapsamda teşebbüs hükümleri uygulandığında daha az indirim yapılması da sağlanmaktadır. Diğer bir halde kasten yaralama, neticesi sebebiyle ağırlaştırılmış yaralama ve tehdit suçlarının cezalarının belirli bir miktarında artırmayı öngörüyoruz. Meskun mahalde silahla ateş etme suçunun cezası artırılmakta. Halk arasında kuru sıkı olarak bilinen ses ve gaz fişeği atabilen silahlar da bu suçun kapsamına alınmaktadır. Toplum nezdinde o silahın kuru sıkı mı, gerçek silah mı olduğu bilinemediğinden ortaya çıkardığı etkinin ve aynı zamanda korkunun da toplum nezdinde ortadan kaldırmasına yönelik olarak da bu durumları da yine kanun maddesi içerisine alıyoruz. Ayrıca bu suçun düğün, nişan ve asker uğurlama gibi toplumumuzun kaide ekseriyetinin bulunduğu toplu alanlarda da işlenmesi halinde de verilecek cezanın artırılmasını da burada öneriyoruz. Alkol ve uyuşturucu madde etkisinde araç kullanma suçunun da cezasını bu teklifimizde artırıyoruz.
Trafikte yol kesme müstakil suç olarak düzenlenmekte ve bu fiiller bakımından da ağır yaptırımları da burada teklifimizde yer veriyoruz. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, teklifimizde ayrıca Anayasa Mahkemesi'nce verilen iptal kararlarının oluşturacağı hukuki boşlukların doldurulması ve uygulamada da herhangi bir tereddütlerin yaşanmaması için de bazı tekliflerimiz var. Anayasa Mahkememizin iptal etmiş olduğu. Bunlardan bir kısmı şu: istinaf ve temyiz kanun yolu başvurusunda esas alınacak parasal sınırların belirlenmesinde davanın açıldığı tarihteki miktarın esas alınmasını kabul ediyoruz. Çünkü hak arama hürriyeti noktasında bazı uzun yargılamalar neticesinde bu miktarın değerini kaybetmesi neticesinde hak arama yollarında bazı mağduriyetler yaşanıyor da bunu da bu teklifimizde düzeltmiş oluyoruz. Diğer bir maddemizde hukuki belirlilik ve öngörülebilirlik ilkesi kapsamında noterlere uygulanacak disiplin cezalarında yine Anayasa Mahkememizin aradığı şartlar dahilinde yeniden düzenliyoruz. Devletimizin çalışanlarımızı koruması, pozitif yükümlülüğü kapsamında da özellikle yurt dışında faaliyet yürüten Türk firmalarımızın hukuki belirlilik ve kanunluk ilkesi içerisinde çalıştırmış olduğu işçilerimize yönelik olarak uygulanacak iş kanunu ve diğer sözleşme maddeleri kapsamında Anayasa Mahkememizin yakın zamanda iptal etmiş olduğu bir madde hükmü vardı. Onu da yeniden Anayasa Mahkememizin aradığı şartlar dahilinde bir çerçeve olarak burada öneriyoruz. Yine Anayasa Mahkememizin yakın zamanda iptal etmiş olduğu içeriğin çıkarılması ve erişimin engellenmesiyle ilgili olarak özellikle kişilik haklarının korunması, kişinin şeref, onur ve haysiyeti noktasında ve özellikle aile ve toplum huzuru açısından da bir güvence oluşturması bakımından 56-51 sayılı internet kanunu da bazı düzenlemeleri de yine Anayasa Mahkememizin belirlediği çerçevede düzenlemiş bulunuyoruz. Değerli basın mensupları, Adalet AK Parti olarak bugün vermiş olduğumuz teklifimiz ile hukuk devlet ilkesinin geliştirilmesi ve adalet sisteminin daha da güçlendirilmesine bir basamak olması, bir adım olması noktasında gayret ediyoruz. Özellikle terörsüz Türkiye yolunda çok gayretli, inançlı çabalarımız var, çalışmalarımız var. İnşallah toplumumuzun güvenliği, huzuru, barışı noktasında terörsüz Türkiye yolunda önümüzdeki günlerde de yine çok ciddi çalışmalarımızı hem idari tedbirler, uygulamalar olarak hem de varsa ihtiyaçlar noktasında kanun hazırlıklarımızı devam ettireceğiz. Ben kanun teklifimizin hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar emeği geçen milletvekillerimize, Adalet Bakanımıza, yardımcılarına ve ilgili de görev yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ve birkaç bu hafta gündeme gelen siyasi gündemle de ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, maalesef üzüntü verici olarak şunu ifade etmek istiyorum. Son günlerde kadın milletvekillerimize yönelik olarak tuhaf açıklamalar ve bunun yanında da maalesef üzüntü duyduğumuz